Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte etsiz kuru fasulye yapacağız. Hemen çömleğimi koydum şimdi. Çömlekte yapacağım çünkü ben. Sizler isterseniz düdüklü tencerede falan yapabilirsiniz. Şöyle ocağımın altını yaktım. Ben genelde sıvı yağın içine kuyruk yağı koyuyorum. Ama ne yazık ki kuyruk yağım kalmamış. Bugün sadece sıvı yağ olacak. Tereyağı veya margarin kullanmıyorum. Bir tane böyle soğanım var. Bunları da atıyorum. Daha önceki videolarımda izlemişseniz hayatım boyunca küçük soğan doğrayamadığımı söylemiştim. Yine büyük büyük soğanlarımı doğradım yani. <laughs> Şöyle hemen bir de tuz atacağım. Bugün çok acele bir yemek yapmam lazım. Tuzu da şöyle yarım kürek kadar yeterli herhalde. Evet. Soğanlarımız kavrulsun. Sonrasında salça atacağım. Etsiz olacak çünkü ne yazık ki benim eşim eti sulu yemeklerde yemiyor. Onun için ben de sulu yemeklere atacağım etleri artık pilav üzerinde kavurma olarak veya saç kavurması olarak yemelerini sağlayacağım. Yapacak bir şey yok. Alıştım artık ben. Bir taraftan da çay demledim. <laughs> Yanına bir aparatif bir şeyler hazırlıyorum ki yemek pişene kadar karnımız biraz doysun diye. İşte böyle günler böyle geçiyor bizde. Karantina günleri. Sürekli yemek yap, mutfak topla, yemek yap, mutfak topla. Arada bir de pasta yapabiliyorum yani. İşte böyle. Bu arada sizler için düzen videoları da çektim. Eğer bu videomu ilk defa izliyorsanız kanalıma girip düzen videoları, mutfak turu videoları da var. Temizlik videoları da var. Onları da izlerseniz sevinirim.
Güveç olduğu için birazcık zor ısınıyor. Zor ısındığı için de şöyle salçasını da atacağım. Salçayı bol yapacağım çünkü ben normalde içine domates de doğruyorum. Bugün doğramayacağım. Domatesli biberli yapıyorum normalde. Çok güzel bir tahinli kurabiye tarifim var. Böyle çok sevilerek yeniyor. Genelde sıralara günlere çok yaparım ben onu. Şimdi onu yapmayı düşünüyorum. Yani bir iki video sonrasında onun videosunu da yüklerim. Çünkü daha yapmak için ne lazım bakmadım. Biliyorsunuz ki aldığımız malzemeleri 24 saat böyle balkonda falan bekletip sonrasında yıkayarak kullanabiliyoruz. Onun için şimdilik malzemelerini yazacağım. Balkona koyacağız. Dinlenecek. Markete gitmek artık böyle çok zor bir hale geldi. İnsan markete gitmekten korkuyor şu an. Sizlerde de öyle mi bilmiyorum ama gerçekten durum çok tuhaf yani. <laughs> Yemek videosunda da bunları söylemek hoş olmadı ama şu anki herkesin psikolojisi böyle. Eğer bunu olur da seneler sonra <laughs> izleyecek olursak inşallah bu günleri atlatmış ve feraha çıkmış olarak izlemiş oluruz. Dediğim gibi çocuklara çıkma yasağı da geldi. Zaten çıkartmıyorduk. Hiçbir şekilde inmiyorlardı bile sitenin içine. Şimdiden sonra da inmeyecekler. Hayırlısı bakalım. Rabbim hakkımızda hayırlı olanı bize nasip etsin. Şükreden kullarından eylesin inşallah. Bu sınavdan da güzel geçelim. Evet, şimdi kavrulmaya başladı. Dediğim gibi güveç olduğu için birazcık zor kavruluyor. Yani ısınıyor pardon.
Bugün mutfak temizliği yaptım. Arkasından mutfak turu videosu çektim. Bir de üzerine bir fasulye. Birazcık sesim böyle <laughs> yorgun çıkıyor olabilir. Gerçekten yoruldum ama şimdi çay içerken dinlenir. Instagram storylerine devam edelim. Siz de beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın derim. Çünkü takip edenler çok memnunlar. Böyle mesajlarından bunları yansıtıyorlar. Bu arada evet kavruldu. Gayet güzel kavruldu. Kuru fasulyemi haşlamıştım ben. Şöyle bir süzgece aldım. Ay, ankastrem de döndüğü için hiç memnun olmadığım bir ankastreye sahip. Rabbim bunu aratmasın ama hiç hoş değil yani. Hiç tavsiye etmiyorum. Sorabilirsiniz markasını. Hemen alta yazarım merak eden varsa. Şöyle suyunu da atacağım. Bana göre en basit yemeklerden bir tanesi kuru fasulye yemeği. Çok basit bir yemek. Kolay bir yemek. Hemen ağzını da kapatıyorum. Piştikten sonra sizinle tekrar birlikte olacağız. Siz de kanalıma abone olmayı ve zil butonunu aktifleştirmeyi, Instagram'da da beni yalnız bırakmamayı rica ediyorum. Pek devrik bir cümle oldu ama <laughs> takipte kalın, sevgiyle kalın diyorum. Servis aşamasında böyle güzel bir servis videosuyla birlikte olacağız. Afiyet olsun deneyenlere. Evet, fasulyemiz pişti. Şöyle göstereyim. Bence gayet de güzel oldu. Deneyen herkese afiyet olsun.